Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle karşınızdayım. Gerçekten ama nefis bir tarif. Tadı damağınızda kalacak. İkram ettiğiniz herkes inanılmaz beğenecek. Çocuklarınız çok sevecek. Hemen tarifimi anlatmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi yapmaya başladım bile zaten çoktan. iki yüz elli gram kadar unumu bir kaseye alıyorum. Yanında tuz ilave ediyorum. Tamamen isteğinize bağlı. Bir paket kuru maya tercih ettim ben. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz siz tabii ki. Sonrasında bir yumurta ve yüz mililitre kadar oda sıcaklığında süt. Hepsini yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı hamurum. Bu aşamada içerisine bir miktar tereyağı kullanmak istiyorum. Tereyağınız yoksa ya da tadından hoşlanmayan arkadaşlarım varsa margarin de tercih edebilirler. Her ikisinden de elli gram yeterli olacaktır. Şimdi o yağımı yedirene kadar tekrar yoğurma işlemini yapıyorum. Biraz zorlayabilir sizi ama sonrasında gerçekten sonradan ilave ettiğim bu yağ inanılmaz bir lezzet katacak. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Bir yağlı kağıt serdim ve üzerine koyuyorum. Şimdi mayalanması için üstünü de kapattım. Ben bu şekilde borcamla kapatıyorum. Siz isterseniz eski usul böyle annelerimizin yaptığı gibi üzerine bir bez örterek de bunu yapabilirsiniz. Şimdi orada beklesin. Biz bu arada ayrı bir kasede iki ya da üç dal taze soğan, yine bir miktar tereyağı ve bir yumurtayı karıştırıyoruz. Karışımım hazır. Şimdi ise az önce yoğurduğum bir saat kadar beklettiğim hamuruma bakıyorum. Gerçekten harika bir kıvam almış. Çok da güzel mayalanmış, kabarmış. Şimdi hiç bozmuyorum. Yağlı kağıdın üstünde tamamen el yardımıyla bir büyük boy pizza boyutunu düşünün ya da biraz daha büyük olabilir. Onu açıyorum. Ve daha sonrasında bir bıçak yardımıyla üzerine gördüğünüz gibi çizikler atıyorum. Ama tamamen kesmiyorum. Sadece çizikler oluşturuyorum ki bu pişerken hem güzel şekil alsın, sonrasında da onu kesmesi kolay olsun diye. Ve ayrıca üzerine süreceğim harcın üstünde güzel tutunmasını sağlayacak bu çizikler, hem de görsel olarak gerçekten çok hoş görünecekler. Harcımızı bir güzel eşit bir şekilde her yere yayıyorum. Siz isterseniz tabii farklı malzemeler de ilave edebilirsiniz içerisine. Şimdi ben o az önce çizdiğim aralara biraz da mozzarella yerleştiriyorum. Tamamen sizin tercihiniz. Biraz kaşar kullanabilirsiniz. Hatta cheddar bile kullanabilirsiniz ya da tulum kullanabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Sadece on dakika iki yüz derecede pişirmeniz yeterli. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.